Evet oğlum. Gördüğün gibi yeni evimize de taşınmış olduk. Şükürler olsun. Artık seni de bir okula yazdıracağız nasip olursa. Biliyorsun ki bu sene senin L G S'en var. Ve bu yüzden bu evde sessizlik olması için elimden geleni yapacağım. Sırf sen ders çalış diye.
Ya baba, biz daha yeni taşındık bu eve ya. Ben şimdi bu eve nasıl alışayım? Benim odam neresi? Senin odan neresi? Bu İstanbul nasıl bir yer? Ya her yer çok kalabalık ya. Şehir, hadi bak sizin sessizliğinizi geçtim. Şehrin sesi ne olacak? Ayrıca ben L G S falan girmek istemiyorum. Kayıt yaptırmayacağım. Hih.
Ne demek yaptırmayacaksın lan eşşoğlu eşeğin bebesi? Biz seni ananla boşu boşuna mı yaptık? Hı? Bize ileride bak diye yaptık. Sen yoksa ne halta yarıyorsun? Bize bakacaksın sen. L G S'ye eşek gibi gireceksin. O dersine de çalışacaksın. Bizi de rahatlatacaksın. Anladın mı?
Ba, ba, baba anladım okey de sen niye Karadenizli gibi konuşuyorsun ki şimdi? Bak sen burada Karadenizli gibi konuşunca içime bir şüphe doğdu. Lan siz İzmir yerine Karadeniz bölgesinde misiniz? Yoksa ben de mi Karadenizliyim? Karadeniz'de doğmak istemiyorum lan ben. Karadeniz'de olmak istemiyorum lan ben.
Yok oğlum, biz hiç Karadenizli oluyor muyuz? Bu da kanalın ilk videosu olunca bir an öyle demek istedim. Öyle konuşmak istedim. Yani sana bağırdığım için de özür dilerim ayrıca canım oğlum benim.
E şöyle yola gel. Aferin, aferin. Aferin babacığım.
Ne diyorsun lan oğlum sen?
<coughs> Yok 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 bir şey baba, yok bir şey. <coughs> Yok bir şey canım, ne olacak, bir şey yok, bir şey yok. Neyse o zaman. İki saattir adamlar bizi izliyor. Bıra bırakalım da başka kişilere de izlesinler ayol.